Para teorik olarak 100-100 mutluluk sağlar mı? Tabii ki sağlamaz yavrum benim. Bir hastalığın vardır. Tedavisi yoktur. Al parayı götüne sok. Para mutluluk sağlar mı? Şöyle. Para imkan sağlar. Ve imkan sahibi olmak mutlu olmanıza yardımcı olur. Paranın budur mutlulukla ilişkisi. Daha çok imkan sahibi olursun. Para demek imkan sahibi olmak demek. Tabii ki harika bir şey ama tamamen mutlu yapmaz. Örnek Sabancı'nın oğlu. Allah konuşurken aklıma geldi de artık klişe örnek olduğu için söylemeyeyim dedim. Teşekkür ederim Romel abi. Kız kaçıran. Aa, bir şey diyeceğim. Artık muasır medeniyetler seviyesine mi ulaştık? Ben bugün hiç ev etrafında torpil sesi duymadım. Allah Allah. Artık satmıyorlar mı yoksa? Yasaklandı mı? Kafamız sikilirdi sabahtan akşama kadar. Ya kim yasakladıysa alnından öpüyorum ya. Kız kaçıran ve torpille bayram kutlayan büyüdüğünde düğününü de davul ve zurnayla kutluyor. Amacı gürültü çıkarmak. Başka bir şey değil. Geçen önüme dinamit gibi attılar. <laughs> Sakat tabii moruk. Ya elinde patlarsa bir şey olursa amına koyayım. Hocam size nereden üye oluyoruz? Böyle çok maliyetli oldu ya. Saygılar, hürmetler. Valla ismimin yanında join katıl butonu olacak. iPhone'daysan üye olamıyorsun bildiğim kadarıyla. Samsung telefondan ya da bilgisayardan üye olabilirsin. Bir de AKP'li filtremiz var bizim. Ondan üye olamıyor olabilirsin. Tabii. Özel danışmanlarıma kodlattırdım. AKP'li üye olmasın diye. Deva Partililer üye olabiliyor. Burada sikiyoruz onları. Onlara özel muamele var. <laughs> Onlara giriş serbest. Göbeğe bak amına koyayım. Hala kavurma peşinde bir de. Soktumunun hayvanı oğlu hayvanı seni. Bu göbek ne lan? 95 kilo olmuşsun hayvan. Daha hala midesini düşünüyor. GSÜ öz eleştiri. Moruk yalnız 200 kilo olacağımı bilsem kavurmayı yerim ya. Kavurma yenmez mi ya? Bırak Allah aşkına. Hocam abdesti bozan durumlar Kur'an'da var mı? Evet. Abdestin nasıl alınacağı, ne zaman gerektiği, nasıl bozulduğu, abdestle ilgili her şey A'dan Z'ye Kur'an'da anlatılır.
Ama Sünnilere bu yetmez. Çünkü çok basittir. İsterler ki daha karmaşık olsun. Bak Ebrar, ciğeri ben de çok sevmem. Bayıyor bir yerden sonra. Güzel yapan olunca yeniliyor da. Beyinle beraber bir ciğeri pek sevmem. Onun dışında her yerini yerim. O kuyruğunu bile yerim hayvanın. Geçtiğimiz yayınlarda ezilenlere ayrıcalık vermeliyiz diyen birinden bahsetmiştin abi. Adını unuttum, kimdi? John Rawls denen pezevenk. John Rawls. Sol liberallerin önde bayrak taşıyanı. En dezavantajlı topluluğa en fazla avantaj verilmeli ki eşit olunsun der. Yani Asyalılar matematik sınavlarında çok iyi yapıyorsa, zenciler çok kötü yapıyorsa, ki Amerika'daki durum bu, o zaman zencilerin de başarılı sayılabilmesi için barajları düşürürsün. Bunu yaptılar. Sanırım San Francisco'da bunu yaptılar. Yani adaletsizliğin ağababası yani. Eşitlik adalet değildir arkadaşlar. Hiçbir zaman olmamıştır. Eşitlik sadece mahkeme salonunda eşit muamele olarak tezahür etmelidir. Onun dışında eşitliğin her türlüsü zarardır. Amerika bu anlayıştan ne zaman kurtulacak? Valla Çin'e geçilmek üzereler. Yani tabii sosyal refah anlamında, özgürlükler anlamında Çin'den fersah fersah üstünler ama bu politikaları onlara ekonomik olarak zayıflatıyor. Cepten yiyorlar. Artık göçtüklerinde herhalde kafalarına dank edecek. Göçtüklerinde Margaret Thatcher gibi şöyle adam gibi klasik liberal biri gelsin de bizi kurtarsın diyecekler. Ezgi kahveyi getir. Öttü makine. Sırf Amerika değil, tüm Avrupa böyle. Batı Avrupa, Kuzey Avrupa. Evet, kesinlikle bir delilik hali yaşıyorlar. Doğru dedin. Şş, hacılar, iyilik hali geldi. Ponçik olayım mı? Çok sağ olun lan. Vallahi. Her gün benimle burada muhabbet ediyorsunuz ya. Benim için nasıl güzel bir meşgale. Yani şu akşamlarım benim kabus gibi geçerdi. Uykum gelsin diye <laughs> diye sayıklayarak beklerdim. <coughs> Şimdi korktuğum, hiç gelmesin istediğim akşam saatlerini iple çekiyorum. Yayın açayım, biraz lafa dalarım, iyi hissederim kendimi diye. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Hepinize demiyorum tabii. Abi 31 haram mı diyenler hariç. Allah razı olsun.